Selamlar, sevgiler. Mutluluğun en güzeli sizlerin olsun efendim. Magosa'dan, bu güzel şirin yerden. Biraz sonra göreceğiz şimdi. Ergün abimiz anlatacak bize neler yaptığını. Daha önce nasıldı, neler yaptığını tek tek anlatacak. Şimdi ben bisikletimle böyle yavaş yavaş size doğru geleyim efendim. İyi Ramazanlar. Tüm dünya, tüm Türkiye. Vay vay, saklı bahçe diyor bak. The Secret Paradise Restaurant Garden Yaval. Bak Ergün abi de burada. Ergün abi gel gel gel. Sahibinden dinleyelim tek tek. Ben vallahi ben kroyum. Ben şey yapamıyorum. Mesela The Secret Paradise. Nasıl söylenir burası?
The Secret Paradise Restaurant.
Nochmal bitte.
The Secret Paradise Restaurant.
Yani saklı bahçe.
Gizli cennet.
Gizli cennetmiş. Vay vay. Gizli cennete hoş geldiniz efendim. Burası Magosa'nın son durakları galiba.
Evet, şu anda burası sınır.
Evet, söyle abi, anlat.
2,5 mil sınır kapısı.
Ne zaman aldın burayı? Nasıl bu güzelliği bu hale getirdin?
2 sene önce tesisi açtık.
Evet.
Bayağı bir emek verdik. Burası çok kötü bir yerdi.
Görmüştüm ben zaten.
Yani inşaatı, yani etrafı çok dağınıktı. Şu anda biz toparlayıp bu hale getirdik.
Evet. Yani daha önce burayı alırken böyle bir şey var mı diyor.
Hiçbir şey yoktu burada. Burada tamamen moloz, inşaat artıkları. Bunlar vardı. Burayı biz yoktan var ettik.
Tavuklar var burada. Ondan sonra düğün salonu gibi güzel bir yer var.
Her şey var.
Onu anlat bakayım nedir?
Kapalı salonumuz, düğün salonumuz var kapalı olarak.
Neler var burada? Evet.
Ayrıca yazları kır düğünleri falan yapıyoruz.
Aynen, çok güzel.
Doğum günü partileri, nişanlar, efendime söyleyeyim sünnet düğünleri falan, bunları hep yapıyoruz.
Yaşa be Ergün abi. Şimdi peki orada bir havuz gördüm ben. Havuzun içinde ne güzel.
Havuzda hayvanlarımız mevcut.
Evet. Evet.
Ördek gibi, yani çeşitli çeşitli hayvanlarımız var. Ayrıca biz bakıyoruz bunlara.
Bunlara kim bakıyor peki ayrıca? Sen bakıyorsun. Bravo.
Özellikle ben kendim bakıyorum.
Yiyeceklerini falan.
Her şeyine ben kendim bakıyorum.
Vay be. Yaşa be Ergün abi. Vallahi billahi. Sen şimdi burayı bir tarif et. Nasıl gelsinler buraya? Nereden, nasıl gelecekler?
Burası Magusa'nın hemen hemen dışında olan bir yer.
Evet.
Larnaka yolu dediği anda 2,5 mil sınır kapısına gelerek, zaten sınır kapısı adı üstünde, yani yol bitiyor zaten.
Evet.
Orada hemen zaten görülüyor zaten. Başka sağ tarafta dediğim gibi yani 2,5 mil Larnaka yolunu bilirse zaten herkes burayı bulabiliyor.
Sağ tarafta. Ben tavsiye ediyorum. Hakikaten güzel bir yer. Ailenizle beraber geleceğiniz süper bir yer. Bakın. Bak bak bak, göster orayı, göster.
Söyleyebilir miyim ben bu arada?
Evet, buyurun.
Bir şey söyleyeyim.
Buyurun Gökhan Bey.
Ben bir şey. Buradasınız diye söylemiyorum. Ben Kıbrıs'ta bu kadar şık bir bahçe görmedim.
Yemin ederim.
Adı neydi cennet?
O gizli cennet.
Gizli cennet.
Şimdi konuşmanıza ben şahit oldum konuşmanıza. Yani gerçekten güzel. Şimdi öyle bir şey ki hani reklam yapıyoruz diye değil. Ya bu kadar şık, bu kadar havadar bir yer görmedim.
Güzel ya hakikaten.
Çünkü
Şimdi tek tek göstereceğiz şimdi her yeri.
evet.
Evelallah.
Hayvanat bahçesi var, her şey var.
Evelallah. Yemekleri, yiyecekleri, restoranda her şey dört dörtlük.
Mevcut tabii.
Heliminden tut salatasına böyle.
Piknik alanı, kendin pişir kendin yeri, her şey mevcut.
Allah gezelim.
Hadi gezelim o zaman bakalım.
Bak şuraya bak, bak muhabbete bak. Çaktırmadan orayı bir yakala. Bak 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 oturmuşlar keyifle çatıyorlar. Süper süper.
Bırak düşünceyi, bırak korkuyu, söküp at içinden kötü duyguyu. Aşk bir günlük değil, bir ömür boyu. Sevecekse insan candan sevmeli. Ah, sevecekse insan candan sevmeli. Daldan dala konup gönül eğlenmez. Bir sevgili yeter.
İyi ki doğdun Gaye. Hep beraber. İyi ki doğdun Gaye. İyi ki doğdun Gaye. İyi ki doğdun Gaye. Bir daha. İyi ki doğdun Gaye. İyi ki doğdun. Bir daha. Nerede Gaye, hangisi? O yerim onu ben. İyi misin? Kaç yaşına bastın?
7.
7 mi 6 mı?
7.
6 diyor bu.
7.
Bu 5 diyor.
Ben 6 demiyorum.
Kaç diyorsun? 7. 8.
Ben hiçbir şey demedim ki. Kaç yaşında kaç yaşında bir şey demedim.
Şimdi dedin. Ama şimdi dedin. Senin adın ne?
Kader.
He?
Kader.
Senin adın Kader mi?
Evet.
Kader'i alkışlayalım hep beraber. Alkış. Evet, şimdi biraz sonra Yunus abisi gelip ona özel şarkı söyleyecek Gaye'ye. Hayatında unutamayacak bunu. CD'sini alacak, baba saklayacak. Gaye'yi alkışlayalım. İyi ki doğdun Gaye. Evet.
Benim güzel melek yüzlüm, benim güzel.
Şimdi gel geri dön. Saçlarında yerlere ser, gözlerin dünyadan güzel. Saçlarında yerlere ser, gözlerin dünyadan güzel. Gül yaprağı sana benzer, gül yaprağı sana benzer. Benim canım melek yüzlüm, benim güzel melek yüzlüm. Bir selam sana kalbimden, adın düşmesin dilimden. Beni sevda ülkesinden, beni sevda ülkesinden. Kovma sakın melek yüzlüm, kovma sakın melek yüzlüm. Gelsin bu öfkenin sonu, açılsın sevdanın yolu. Gelsin bu öfkenin sonu, açılsın sevdanın yolu. Bak yüreğim sevgi dolu, bak yüreğim sevgi dolu. Allah sana melek yüzlüm, Allah sana melek yüzlüm.
Söyle hangimiz hatasız, hangimiz aşkta günahsız? Kalmayalım yapayalnız, kalmayalım yapayalnız. Kaçma benden melek yüzlüm, kaçma benden melek yüzlüm.
Benim güzel melek yüzlüm, benim güzel.
Haydi Ankaralı! İp attım ucu kaldı da Taras'ta ucu kaldı. İp attım ucu kaldı da Taras'ta ucu kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Haydi Ankaralı! Haydi! Elmayı ike koydum da ağzını büke koydum. Elmayı ike koydum da ağzını büke koydum. Ben sevdim eller aldı da içimde acı koydum. Ben sevdim eller aldı da içimde acı koydum. Ankara'nın bağları da kıvrım kıvrım yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları. Haydi Ankaralı. Ama Haydi. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da kıvrım kıvrım yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Seni ondan bile kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Gömün beni, gömün beni dağlarına, gölgesine. İster Ağrı, ister Nemrut, ister Munzur'un tepesine. Ay, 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 ay. Biraz ricam var. Yeni başlanın ben.
Ne oldu?
Ben hata yaptım. Sözleri tam yanlış okudum.
Evet. Oraya git.
Gömün beni, gömün beni dağların en yücesine. İster Ağrı, ister Nemrut, ister Munzur'un tepesine. Ay, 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 ay. Felek yar olmadı bana, yar oldu sevdiğim başkasına. Beni gömün Erciyes'in güneş vurmaz yamacına. Ay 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 ay.
Ne izim ne yerim bilinsin, ne kabrime gül ekilsin. Ta Harran'dan rüzgar ile gavur dağında dinlensin. Feryadımı duysun da ağlasın, bahtı karam, gönlü yaram, kara sevdam ay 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 ay. Belik belik saçlarını yolsun da yüzüme döksün. Yar beyaz mendil işlemiş, açık gözlerimi örtsün ay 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 ay. Beni gömün Toroslarda bir çınarın gölgesine. Nazlı yar her geldiğinde giden ömrüm geri dönsün. Ay, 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 ay. Ne izim ne yerim bilinsin, ne kabrime gül ekilsin. Ta Harran'dan rüzgar ile gavur dağında dinlensin. Feryadımı duysun da ağlasın, baktı karam, gönlü yaram, kara sevdam ay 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 ay. Ah, kara sevdam.
Seni ondan bile kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Küsmeyin aynalar, bana küsmeyin. Terk edilen benim, terk etmedim ki. Küsmeyin aynalar, bana küsmeyin. Terk edilen benim, terk etmedim ki. Yüzümde çizgiler onun eseri. Çehreme bunları ben çizmedim ki. Yüzüme bunları ben çizmedim ki. Yüzümde çizgiler onun eseri. Çehreme bunları ben çizmedim ki. Yüzüme bunları ben çizmedim ki. Resmini yırtmaya elim gitmiyor. Onu unutmaya gücüm yetmiyor. Resmini yırtmaya elim gitmiyor. Onu unutmaya gücüm yetmiyor. Ömrümü mahvetti, gitti gelmiyor. Vefasız olmasını söylemedim ki. Kalpsiz olmasını söylemedim ki. Ömrümü mahvetti, gitti gelmiyor. Zalim olmasını söylemedim ki. Kalpsiz olmasını istemedim ki. Soğukta titreyen kuşlara döndüm. Dalında kuruyan güllere döndüm. Soğukta titreyen kuşlara döndüm. Dalında kuruyan güllere döndüm.
O belki mutludur, ben çoktan öldüm. Vefasız olmasını söylemedim ki. Kalpsiz olmasını söylemedim ki. O belki mutludur, ben çoktan öldüm. Vefasız olmasını söylemedim ki. Kalpsiz olmasını istemedim ki. Resmini yırtmaya elim gitmiyor. Onu unutmaya gücüm yetmiyor. Resmini yırtmaya elim gitmiyor. Onu unutmaya gücüm yetmiyor. Ömrümü mahvetti, gitti gelmiyor. Vefasız olmasını istemedim ki. Kalpsiz olmasını söylemedim ki. Ömrümü mahvetti, gitti gelmiyor. Vefasız olmasını söylemedim ki. Kalpsiz olmasını söylemedim ki.
Sayın seyirciler efendim, iyi Ramazanlar, mutluluğun en güzeli yine sizlerin olsun. Kıbrıslılar, Türkiye'liler, dünyalar iyi Ramazanlar efendim. En güzel mekandayız, adı gibi cennet bahçesi, cennet yeri. Neymiş efendim?
Gizli cennet.
Başka?
Saklı bahçe.
Efendim başka?
The Secret Paradise.
Bir bite? Secret?
Paradise Restaurant.
Nerede bu?
2,5 mil sınır kapısı Larnaka yolu.
Alkışlayalım efendim Ergün Baba'yı. Şimdi Gökhan Güney kardeşim söyledi. Hakkı Bulut söyledi. Ben de bu güzel kızı sevdim. Bugün doğum günüymüş. Adı Gaye İmge. 7 yaş hatırası diyor. Bak güzeller güzeli. Ama bu diyor ki daha 5 yaşındaymışsın, sahi mi?
Hayır.
Sen kaç yaşında?
7.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 12.
2 kere 4 kaç yapar?
6.
6 yapar mı lan? 2 kere 4. 8. 8'den 2 çıktı kaç kalır?
8'den 2 mi?
He.
6.
Aferin, alkışlarım Gaye. Sen bilmezsin değil mi? Vay vay. Evet efendim, şimdi bu güzel Gaye için kendi eserim olan Doğum Günüm Bana Geldiğin Gündü. Zihni gel buraya otur Zihni. Gel yavrum. Haydi alkışlayalım efendim. Gel Ergün Baba sen de. 1, 2, 3, 4.
Hadi bir daha yap bakalım. Bir, iki, üç, dört. Tempo. Canlı. Cennet bahçesi. Magosa'nın en güzel yeri. Gaye'nin doğum günü. Gel buraya sen de. Eller durmasın. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hep beraber. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Canlı. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Bir daha. Doğum günüm bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hoppa! Ay, lay, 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 lam. Lay, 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 lay. La, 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 la. La, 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 la. Tempo, tempo. Çocuklar, Simge, hadi. Yalnız senin için yaşayacağım. Mutlu olman için çalışacağım. Yalnız senin için yaşayacağım. Mutlu olman için çalışacağım. Sana hep sevgiyle sarılacağım. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Sana hep sevgiyle sarılacağım. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Hep beraber. Doğum günüm bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Tempo. Günüm bana bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum doğalı. Magosa'da, Ergün kardeşimin mekanında, cennet, cennet bahçesi gibi güzel bir mekanda, Teşekkürde mutluyum.
Bravo. Devam. Ver coşkuyu.